Ee, evet, oyunu biraz oyunun e, böyle başında başlatayım, videoyu kısa tutma amaçlı buradan başlatmayı uygun buldum. Beyazlarla. Ben siyahlarla rakibim oynuyor. D ikideki atı F birden çektim. F sekizdeki filine şöyle geliyor rakibim. Ben diyor bu fili buradan şah kanadından çekip vezir kanadında, kanadından yerleştirip şah kanadına doğru bakış at-, attırıyorum piyona dedi. Ne yap, nasıl savunacaksın diyor bana. Fil C beş geldi. Şöyle. Buradan çıktı. Bu tarafa doğru bakıyor. Tabii şu an şah tuttuğu için atla birlikte buraya gelme şansım vardı ama atla gelmedim. E iki karesinde bulunan bu arkadaşı E üçten çektim. Şöyle. E üç sürdüm. Böyle geldim. D dördü kontrol altına alma amaçlı. Gerçi burada belki de güzel bir uzun çaprazda filimiz var ama rakibin E beşteki piyonu çok sağlam şekilde desteklediğinden dolayı böyle geliyor rakibim. Ee, işte bu piyon hamlesini yaparak sıkıntılı hamle yapıyor aslında. Piyon istiyorsun okey ama burada şah kanında duran manyak, psikopat bir G iki karesinde bulunan sinsi fil buradan geliyor. Tak buradan takkiyi veriyor. Rakip şaha şah çekiyor. Hem A sekizdeki kaleyi de alma fikrim var. Yani burada sen nasıl bir savunma yapacaksın dediğim an itibariyle rakibe yapıyor. Hamleyi D dört sürdü burada. D beşteki piyonu D dörde sürüyor. Burada hatalı hareketi yapıyor. Ver buradan piyonu diyor ama tabii rakibin unuttuğu mevzu var. Bu fil buraya doğru bakıyor. Buradan buradan ata atı alıp buradan E sekizdeki şaha direkt şah çektiğimiz gibi aynı zamanda A sekizdeki kaleye de saldırarak geldiğimizden dolayı rakip buna cevap olarak böyle verdim. G ikideki fili geldim C altıdan böyle rakip şaha şah dedik. Hem bir taraftan A sekizdeki kaleye saldırarak geliyorum. Rakibe diyorum ki sen nasıl kaçıracaksın bu şahı? Fille falan kapatırsan ee, Rakibin kalesini almak istiyorum ama vezirden dolayı alamıyorum. Fili vermek istemiyorum. Bu çapraz e, zayıf kalacağı için kale tarafından, yani vezir tarafından istekte kalacağından dolayı riske atmak istemedim fili. Tabi rakip en basitinden buradaki, yani bu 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 A sekizdeki kaleyi buradan çekiyor direkt yanlamasına. Kaçıyor filin çaprazından. Tabi rakip burada E altıdaki filiyle D yediden kapatıyor. Sen misin benim şahıma e, saldıran diyor rakip. Ben diyor senin e, filini al, alarak geliyorum ben dedi. Ben de o fili vermiyorum tabi. Doğal olarak ben bu kaleyi almak isterdim. Fakat al, alamıyorum çünkü D sekizdeki vezir, vezirin koruması altında olduğundan dolayı alamıyoruz. Tabi istediğim için şimdi bir taraftan hem fili hem arkada şimdi şah da var. Dolayısıyla kalesini kaçırıyor buradan böylemesine. Kale A yedi ile kaçıyor. Tabi bu C altıdaki fil görevini yap, yaptığını düşünerek C altıdaki filimizi tekrardan G ikiye çekerek rakip kampa doğru uzaktan kontrol edecek şekilde oynuyoruz bu fille. C altıdaki fili isteyerek geliyor D yedideki fil. Fil G iki oynuyorum. Filimi kaçırdım ve rakip kaleye doğru e, saldırarak geliyoruz. Dolayısıyla uzaktan sessiz sessiz bu kaleye bakıyoruz. Rakip de böyle kaçıyor zaten. Şimdi ben açmaz yok diyor ama kalemi istiyorsun bir taraftan dedi. Kaleyi A yediden çekmeyi uygun buluyor rakip. Şimdi böyle yapınca rakip ee, burada ne yapmış? Kale A yedi hamlesinden sonra benim hamlemi bekliyormuş. D birdeki veziri şöyle D ikiden çektim. E üç piyonunu sağlam tutma fikriyle. Vezir D iki. Vezir D ikiden sonra rakip burada benim hamlemi bek yani ben ben yaptım hamlemi, onun hamlesini bekliyorum. Ben diyorum veziri oynadım, piyonu da çok sağlam tutuyorum. Sen diyorum nasıl oynayacaksın dedim. Tabii E sekizdeki şah merkezde olduğu için aslında güvenli ama ben diyor ne olur ne olmaz diye şahı bir güvene sokayım dedi. Ve yapıyor da. Kısa rok atıyor rakibim.
Kısa rok atınca. Şimdi E üçteki piyonumuz piyon tarafından istendiği için bir taraftan bu fili buradan sokma gibi durumları var. Sokturmamak amaçlı bu E üçteki piyonu şöyle oynuyoruz. E dört karesine yerleştirdik. Bir taraftan atın D beşleri de var oturma ihtimali. E dört ile orayı kapattık. Hem atın D beşlerini kesiyoruz bir bakımına. Aslında fil zaten kesiyordu da. Şimdi bu çaprazı kapatarak e, filin buradan girişleri de olabilir ileride. ileride. Tabii C yedideki piyon C altıya çekiliyor. Piyonu iyice sağlam tutmaya oynuyor hem yandan şimdi fili ayrıyetten sağlam şekilde destekliyor kale. Şimdi C beşteki filin korunma şekli bir ay, o, o ayrı bir dava. Onu nasıl tutacak onu bilmiyorum. Onu yaptıktan sonra C yedide bulunan piyon C altıya sürdükten sonra biz de F, F bir nereden çıktı ya? G birdeki atı F üçten çekiyoruz. At F üç oynadık. G birdeki atımızı F üçten çektik. Şu piyona saldırma fikriyle geliyoruz. Rakip onu nasıl tutacak diyorum. Sen o merkez piyonunu nasıl tutacaksın diyorum ben rakibime. Tabi rakip de bu hamleye karşı B beş piyonda bulunan bu piyonu B dörde sürüyor. B dört yapınca ben de tabi e, otomatik A dört ile cevap veriyorum. Vezir kanadını iyice kilitlemeye oynuyorum. B dört sürdü. B beş karesinde bulunan piyonu böyle sürdü. Ben senin bu piyon piyonu söküp diyor buradan sen beni alırsan diyor dikkat et diyor, açmazda kalen yani alamıyorsun diyor. Zaten almıyorum ben onu. Böyle oynuyorum ben de. Kapalı bir şekilde oynuyorum. A üç karesinde bulunan piyonu B dört karesindeki piyon A üçteki piyonu istediği için ben A üçteki piyonu bir tık öne attım. Burayı da kapattım artık. Buradan kolay kolay bir saldırı gelemez. Piyon yapısından dolayı. <clears throat> Şimdi E sekizde E sekiz diyorum ben. F sekizdeki kale böyle geliyor E sekize. Piyonu sağlam tutmaya amaçlıyor. Kale E sekiz geliyor. F sekizdeki kale şöyle geldi. E beş piyonunu tutmaya amaçlı. Merkezi piyonu tutmaya yönelik. Aynı zamanda bu C beşteki filin F sekizlere de giriş, ya, girmesi anlamına geliyor duruma göre. Tabi D, D ikideki vezir görevini yaptığını düşünerek E ikiye çekiyorum. Vezir E iki. Vezir E iki oynadım şimdi. Vezir E ikiden sonra rakip burada ne oynuyor? Muhtemelen şimdi buradan gelecek hücuma karşı, yani şuradan atla içerilere sızma girişiminde bulunabiliriz diyorum ileride. H yedi karesinde bulunan bu piyonu H altıya atıyor. Atın gebeşlerinin zıplamasını engelleme amaçlı.
H altı oynuyor rakip. H altıdan sonra ben de burada ee, sen şimdi diyor atını çık giremiyorsun artık diyor. Atın ayağını kestim ben diyor şimdilik. Nasıl bir e, oyun oynayacaksın diyor bana. Ben de zaten birinci karede duran atımız H ikiye atılmayı uygun buluyorum. Diğer atı destekleyecek şekilde buradan geldim. Buradaki at buraya geldiği gibi buradaki atı destekleyerek geliyorum. Dolayısıyla dikkatli olalım derken rakip e, C beşteki bir iş yapmayan filini buradan çekiyor. G, G altı diyorum ama fil D altıdan çekiliyor. Piyonu iyice sağlam tutmaya amaçlamış rakip. Fil D altı oynuyor rakip. Bir taraftan belki vezir, vezir de buradan oynatma fikri olabilir diyorum. Fil D altıdan sonra H ikideki at tekrar F bire çekiyoruz. At F bir döndüm tekrar. Tekrar hamlesi yaptım. At F birden sonra rakip C altı karesinde bulunan piyonu C beşten oynuyor. Vezir kanadına ilerletip e, alanı aç, açmaya çalışıyor. Yani hattı açmaya çalışıyor diyelim. C beş oynuyor. C piyonunu sürdü. C altı karesindeki piyonu C beşe oynadı. C dört oynayabilir miyim? Ne var ki çok zor C dördü oynaması. Çünkü B üçteki piyon sağlam bir şekilde orayı kesiyor. E, D üçteki piyon çok sağlam bir şekilde kesiyor. Yani şu iki piyon mükemmel kesiyor bu C dördü imkansız kılıyor. O yüzden oraya girme ihtimali biraz zor. Ben F birdeki atı bu sefer de F birdeki atı D ikiden çektim ama birinci karedeki atı buradan çekiyorum aslında. Son sıradaki atı D ikiden yerleştirerek aslında at C dört oynamak istiyorum ben diyorum. Hem D altı karesindeki bu e, file basmaya çalışacağız hem merkezi piyona. Dolayısıyla ne yap ne yaparsa yapsın diyorum. Dediğim zaman ben rakip otomatik fil e, E altı oynuyor burada. Fil E altı ile at C dördümü engellemeye çalıştı aslında bir noktada. E, D ikideki atı B birden çekiyorum. Başlangıç karesine yerleştirmeyi uygun buldum ben atımı. Beklemeye oynuyoruz daha doğrusu diyelim şöyle. Fil E altıdan sonra D ikideki atı B bire çektim. Başlangıç karesine yerleştirmeyi uygun buldum. A'daki kale buradan yandan C yediden yerleşiyor. Ee, bu piyonları ilerletme fikriyle mi oynamak istiyor? Tam anlamış değilim ne yapmak istediğine dair. Neyse konuya devam edelim.
Kale C yedi geliyor rakibim. Kale C yedi yaptıktan sonra ben diyor e, o e, piyon yapısını kurmaya, yani kurdun ya piyon yapısını diyor. Ben de buradan yıkmaya gel- geliyorum yavaş yavaş diyor. Tabii yıkabilirse. Şimdi F üçteki atımız da bu sefer başlangıç karesinde dönüyor. G bire tekrardan. E, F altı karesindeki bu atın ayağını vezir şu an kesiyor uzaktan. At burayı dalarsa buradan güm vezirle patlatıyoruz onu çok rahat. Tabii şimdi E altıdaki fil de C sekize çekiliyor. Başlangıç karesinde çekmeyi uygun buluyor filini. Fil C sekize çekiliyor. Kalenin de korumasında olduğu için fil. Aynı zamanda vezir de hem kaleyi koruyor hem D altıdaki fili de koruyor bir taraftan. Ee, E sekizdeki kaleyi de koruyor vezir. Yani birden fazla e, sorumluluğu var o vezirin. Aynı zamanda at da kaleyi mükemmel bir şekilde destekliyor. Fil C sekiz hamlesinden sonra biz ne yaptık? Ne yaptık? B birdeki atı tekrardan D ikiye çektim. Geriye çekmesini bekliyordum aslında filini. Rakibim. Atımı o şekilde oynuyorum şimdi D ikiden. At D iki geliyorum tekrar. At C dört fikriyle oynamak istiyorum dedim. Rakibim fil A altı geliyor. Ne var ki at C dört geleceğim zannetti değil mi? Yanıldı. D ikideki atı F birden çekiyorum. At F bir. At F birden sonra D sekizdeki vezir bu sefer D yediden e, çekilmeyi uygun görüyor. Vezir D yedi. Vezir D yedi oynayınca şimdi rakip burada e, F birdeki atımız H ikiden oynuyor. At H iki oynadık. Rakip burada H beş oynuyor değil mi? H altı karşısında bulunan o arkadaşı H piyonunu atıyor. Atın desteğinde olduğu için. H beş oynuyor. H beş oynayınca şimdi H hattındaki atımız bu sefer F üç karesinden çekiliyor. Ee, burada atını yani ilginç bir şekilde F altıdaki atını H yediye çekiyor. En kenara doğru çekti. At G beş mi yapmak istiyor? Hatta H yedideki atı oraya koyarak G piyonunu sürmeye amaçlıyor aslında. Onu yapmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. F üçteki atı atını oynadıktan sonra at H yedi oynuyor. Ben diyor atımı çektim. Şimdi G piyonumu sürmeye hazırlıyorum ben diyor. At, atını isteyerek geleceğim birazdan diyor. Ben de öyle bir şey yapacağını bildiğim için açıyorum vezirin hattını tekrar at tarafından F üçteki atla. At D iki geliyorum bir daha. F üçteki atı D, D ikiden çektim direkt. At D iki yaparak. At D iki yaptıktan sonra rakip burada E hattındaki kaleyi C sekize çekiyor. Şimdi bu kale bataryası oldu. Kale bataryası yapmaya çalışıyor rakip. Kale çiftle, çiftlemesiyle piyonu ilerletme fikrini açığa çıkartıyor. Aynı zamanda şöyle bir sıkıntısı var. E, H beş piyonu şu an istekte değil mi aslında? Normal şartta. Evet, vezir çok güzel bakıyor bu piyona. Alabiliriz istediğimiz zaman. Tabii burada ne olabilir? Derken H beş piyonu düştü vezir tarafından. Vezir alır H beş aldık. E ikideki vezir çok güzel girdi devreye. H yedideki ata saldırarak. Fil E yedi oynuyor rakip. Fil E yedi ile bir taraftan merkez piyonunu bıraktı. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Bırakınca merkez piyonunu vezir olur E beş devreye girdi. Vezir olur E beş. Şimdi hem C yedi karesi, karesindeki kaleye basıyoruz. Hem E yedideki file. Tabii G yediye de basıyoruz aynı zamanda. Tabii fil F altı oynuyor burada. E yedideki filini F altıdan çekiyor vezire saldırarak. Sen misin merkeze getiren vezirini diyor. Ben de senin vezirini isteyerek geliyorum. Na- nasıl oynayacaksın vezirini diyor. Fil F altı oynuyor rakip. Fil F altı oynadıktan sonra tekrar E beşteki vezirimiz istekte olduğu için e, H beşe çekiyorum tekrardan. Vezir H beş. E ikiye dönme fikriyle veziri. Tabii rakip burada C beşteki piyonu C dörde sürerek e, B, B piyonu alıyorum. B üçteki piyonla C dörde yerleş-, yerleşiyoruz. C dört sürüyor burada. B alır C dört kırdık. Çatal atmak istiyor bir taraftan ha. Dikkat ettiniz mi? Çatal istiyordu. Almazsan diyor çatal yiyeceksin diyor. E, dolayısıyla ben önce ne yaptım? O B piyonuyla alıyorum. B alır C dört kırdım. B alır C dörde rakip şimdi kale C beş geldi. C yedideki kalesiyle C beşten geliyor. A beş piyonuna saldırarak gel. Saldırdığım için bir taraftan sessiz sessiz vezirle şimdi kalesiyle benim veziri istedi, istedi bu arada rakip. Tabii bizim vezir istekte olduğu için veziri doğal olarak kaçırıyorum. Vezir E ikiye, vezir E iki oynadım. Vezir E ikiden sonra sekizinci hattaki kale tekrar C altıya yerleşiyor. Yani son sıradaki kalesiyle, daha doğrusu son sıradaki kalesiyle C altıdan geldi. Bu sefer iki fili aynı anda tutmaya geliyor rakip. Tabii öyle oynayınca rakibim D ikideki atımız bu sefer devreye giriyor. At B üç oynadım. Sen, sen şimdi o son sıradaki kaleyi getirerek önün beşinci sıradaki yani kaleni e, girişini engelliyorsun aslında. Hem piyona basarak geldim atla bir taraftan hem merkez piyonla. Merkez piyonunu alamıyoruz F altıdaki fil yüzünden.
Dolayısıyla senin o vezir kanadında piyonunu istiyorum bir. Aynı zamanda C beşteki kaleni de istiyorum. Nasıl kaçıracaksın dediğim an itibaren ben rakibe, rakip C beşteki kalesini kale G beş ile oynuyor. Kale G beş ile karşılık veriyor. Kale G beş yapınca şimdi burada ilginç bir hamle var. Kale G beşten sonra G, G bir karesinde bulunan, bulunan bu at tekrar devreye giriyor. At F üçten tempo ile rakip kaleye saldırarak geliyoruz. Hem de iki atımızla bir, birlikte bu piyona basıyoruz bakınız. Hem bu, bu at basıyor, bu at basıyor iki. Üstüne bir de B ikideki fil de devreye giriyor. üç ile istiyoruz bu piyonu. Tek vezir tutuyor bu piyonu. Bir, bir de F altıdaki fille birlikte iki. iki ile tut-, tutuluyor o piyon. Şimdi ben atlardan biriyle vursam fille falan patlatma ihtimali var atı. Patlattığında zaten ben ya atla patlatacağım bir daha fili ya da fille de patlatabilirim. Dolayısıyla kalesini çekmeyi uygun buluyor rakibim. G altıya, kale G altıya çekildi. Kale G altıdan sonra E dörtteki piyonumuz E beşe transfer ediliyor. Tempo ile buradan ver fili diyerek geliyoruz. Fili isteyerek geldik. E beş oynadık. E beş sürdüm. Ver bakalım şu fili dedim ama rakip C altıdaki fili buraya getiriyor. Bir taraftan bizim veziri açmazı aldığı gibi yetmezmiş gibi şahımız da istekte kalıyor. Kale E altı. Sen misin benim ee, beni sıkıştıran diyor. Tabii ben de o sıkışıklığı kullanarak aslında B ikideki fili direkt B dörtten değil de B dört ne pardon. Ee, B ikideki fili direkt D dörde yerleştirerek tempoyla fil alır D dört patlatıyoruz. E beş piyonunu sağlam bir şekilde tutarak iki atımız aynı zamanda çok güzel destekliyor bu D dört karesinde bulunan fili. Rakip diyor ki fil, ben senin filini istiyorum ama alamıyorsun. Çünkü vezirin açmazda yet bir de şahın destekte diyor. Nasıl kaçıracaksın o şahı dediği zaman rakip fil E yedi kaçıyor rakibim. Tamam diyor, ben diyor kaçır, kaçtım mı oradan ama senin şeyin istekte diyor. Nasıl oynayacaksın bana karşı diyor. Tabi cevap olarak ben de e, D dörtteki fili tekrardan B ikiye çekiyorum. Geriye çektim tutarak piyonu. Bir taraftan kısa rok atmaya hazırlı, hazırlanıyorum dedim. Fil B'de oynuyor. Filini geriye çekti. Şimdi bu fili açmazı aldı rakibim.
Dolayısıyla açmazda olduğu için bu fil hem boşta aynı zamanda kale destekte kalıyor. Dolayısıyla benim burada aciliyetten bir rok atmam lazım. Ki hemen de atıyorum. Rok attım. Rok attıktan sonra H yedideki atı G beşten çekiyor. E, açmazdaki e, file saldırma maksatlı geliyor. At G beş oynuyor. At G beş oynayınca rakip e, F üçteki ata basarak geliyor. Bu arada rakip filiyle birlikte. Uzaktan fil zaten basıyor ata. Hem fili isteyerek geldiği için bir taraftan da bu F hattındaki atımız D dörtten çekiliyor. Tempoyla E altıdaki kaleye saldırarak geliyoruz. Ben diyorum senin atından kaçtım. Aynı zamanda filini istiyorum. Hem bu E altıdaki kaleyi istiyorum. Nasıl oynayacaksın diyorum. Dediğim an rakip önce bir fil alır G ikiyi vuruyor. Fil alır G ikiden sonra ben neyle vurdum? Ee, şahla, evet evet. Şahla vurdum. Şah alır G iki. Şah alır G ikiye rakip burada vezirle ee, nereden şah çekiyor? D'deki vezir şöyle geliyor buradan. Tak. Buradan veriyor şah. Vezir beyli şah. Şah diyor. Tabii şahı kaçırıyoruz. Hemen yan kareye. Derken piyonla kapattık aslında. F iki karesinde bulunan piyonu F üçe çektik. F piyonu ile kapattık. Böyle. Çaprazı kapattık. Atla da alabilir aslında o piyonu al-, almıyor. Tabii almayınca e, kale B altı oynuyor burada. E altıdaki kale istekte at tarafından. Kale B altı oynuyor rakibim. Kale B altı oynayınca <clears throat> şimdi burada G ikideki şah açmazda olduğu için H ikiye kaçırıyoruz şahı otomatik olarak. Şahı kaçırdık. Açmazdan kaçındım ben. Nasıl oynayacaksın şimdi diyorum ben rakibe. Vezirine çekiyor bu sefer. Vezir D'de oynuyor. Hem buradan açmazdan bir şey çıkmayacağını anlayınca buraya çekti ve bu sefer de buradan geliyor. Mat istiyor aynı zamanda, dikkat ettiniz mi? Yani mattan ziyade atla vurup oynayabilir ya, ya da vezirle tek seferde mat etme şansı da var. Dolayısıyla e, vezir G iki oynuyorum burada. E ikideki veziri G ikiden çektim. Hem F üç piyonlu hem H üç piyonlu aynı anda destekleyecek şekilde oynadım. Hem F dört sürmeyi de amaçlıyorum aynı zamanda.
F üçteki piyonu F dörde aktarma ihtimalim var. Atını kaçırıyor E altıya. G beşteki at E altıdan geliyor. D dörtteki ata saldırarak. Ben de o atı vermiyorum. At F beş oynuyorum burada. At F beş. At F beşten sonra rakip burada at F dört oynuyor. Açmazdaki vezire saldırarak geliyor bu arada. At F dört oynuyor. Açmazlı olduğu için vezir. Burada önce bir saptırma girişimiyle at alır E yedi şah. Şah ve kaleye çatal attığımız için dolaylı yoldan veziri almaya zorluyoruz. Ee, veziri aldırmaya zorluyoruz atı. Alınca tabii vezir alır E yediden sonra vezir alır E yediye. Şimdi burada tabii istekli olduğu için e, G ikideki vezir at tarafından hem alamıyoruz da kale de vezire bakıyor. Aynı anda at, at zaten bakıyor. Kale de bakıyor, bak, baktığı için veziri açmazdan çıkardık. Vezir F iki ile şimdi bir taraftan hem kaleye bakıyoruz. Hem şimdi tempoyla ata, atı almak istiyoruz dedim. Rakibe at H beşe çekiliyor. At H beş oynuyor. At H beş oynayınca G üçü istedi. Burada F birdeki kale G birden G üç piyonunu sağlam şekilde tutuyoruz. Bu arada bakınız. Az önce şahla vezir tutuyordu. Şimdi şah bir, vezir iki, kaleyle birlikte üç. O kalesiyle basıyor bir, atla basıyor birlikte iki. iki ile basıyor o piyonu. Biz üçte tutuyoruz o G üç piyonu. Dolayısıyla biz şimdi F dört süreceğiz diyorum. Nasıl oynayacaksın derken F yedi piyonunu F altıya sürdü. E beşteki piyona saldırarak geliyor ama bu arada bizim F üçteki piyon F dörde oynuyor. F dört sürdük. Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın burada dedim ben rakibe. Ben piyonumu tuttum. Ben diyor alacağım onu diyor. Alırsan F alır E beşe. Burada zaten F dörtteki piyonu E beşe çekerek direkt oyun bitti zaten. Zamandan kaybediyor aslında rakip. F alır E beş. F alır E beşten sonra oyun kayıp. Rakibin zamanı doluyor. Hamle yapacak zamanı yok. Yani kayıp. Evet. Videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olup like, like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Ee, cansınız. Görüşmek üzere.